Arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün biliyorsunuz açıklama yapıldı. ÖSYM soru havuzu silindi. Aynı zamanda ÖSYM yazar kadrosunda da değişime gidileceği söylendi. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Nasıl çalışacağız? Gerçekten önemli bir konu. Biliyorsunuz K P S S sınavı iptal edildiği gün demiştim ki yani bu çok su götürür buradan. Çünkü e, iptal edildiği anda otomatikman havuz da tehlikeye giriyor. Yazarlar da tehlikeye giriyor. Çünkü yazarlar mı sızdırdı gibi bir konu olabiliyor. Veya havuzdan mı alındı gibi bir konu oluyor. Veya havuz mu kopyalandı? Veya buralara mı sızıldı? Yani birden fazla seçenek var. Daha hala ne olduğunu bilmiyoruz. Yani kimin haklı kimin haksız olduğunu da bilmiyoruz. E, ortada garip bir muamma var. Ama nihayetine baktığımız zaman olayın e, soru havuzu silindi bugün. Şimdi ne yapacağız bundan sonra arkadaşlar? Yani matematiği gerçekten hakkıyla anlayarak öğrenmeye çalışacağız. Biliyorsunuz bugüne kadar hani sorularımın zorluk yönünden ÖSYM'nin bir tık üstünde olmasına yönünden çok eleştiri almıştım. Ama bugün e, emin olun çok korkunç bir talep var. Kitaplarımın satışlarına sınırlar getirildi. Yani e, çünkü birçok arkadaşımız bizim bu yönümüzü biliyordu. Ama hani e, belki bu kadar zorlamaz diyerek vazgeçebiliyordu. Ama şu an tam tersi. O yüzden arkadaşlar hani şu an bizi takip eden, bizimle çalışan arkadaşlar için herhangi bir endişe edilecek bir durum yok. Yani ben şu anda da olsa e, hiçbir çalışma yapmama gerek var mı diye bakıyorum, yok. Çünkü ben hani yeni nesil, eski nesil her anlamda ele aldım. Çünkü ÖSYM zaman zaman bir şeyler dönüyor, bazen başka bir şey dönüyordu. Bugün işte e, sınav formatı değişti. Peki ne olabilir? Bununla ilgili ben de e, bir analiz yapıyorum. Tamamlayınca açıklayacağım ama şu anda size söyleyeceğim en keskin şey gerçekten her konuyu e, hakkıyla öğrenin arkadaşlar. Tamamen mantığıyla öğrenin. Aklınıza yatsın. Hiçbir yerine eksik olmasın. En kolayından en zoruna kadar her türlü soru tiplerini görün. Ee, özellikle hani e, D G S, K P S S, ALES için de setlerim vardı. Yine Y K S için de problemler kitabım vardı. Denemelerim vardı. Bunları muhakkak ki çözün arkadaşlar. Açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. E, alamayan arkadaşlar için de ben video çözümlerini herkese açık bırakmıştım. E, yani şu anda da hala açık. Hele özellikle bu süreçte asla ki kaldırmam. Yani e, özellikle video çözümlerimize bakın arkadaşlar. Yani kitap almak mesele değil. Alamıyorsun, aç video çözümünden git. Yani ben de bazen mesela başka hocaları başka şekilde takip ediyorum. Alıyorum mesela video çözümünü. Bakıyorum mesela. Hani böyle tek tük baktığım oluyor. O yüzden hani bunlar zor değil arkadaşlar. E, sistemi, imkanlarımızı değerlendirelim. E, güzelce çalışmamıza devam edelim. Moral bozmayalım. Ama bu değişim Y K S'yi de etkiler, D G S'yi de etkiler, K P S S'yi de, ALES'i de. Bakacağız ki neler olacak. Şu anda yakında da bir ALES sınavı var. Çok garip bir şekilde ALES ertelenmedi. Yani aslını sorarsanız ALES'in bile ertelenmesi lazım. Şimdi ALES'indeki sorular nasıl olacak? Bu bile hani benim bir kafamda bir muamma. Aslında çok değişik bir şekilde ertelenmedi. Sizin de bu konuda fikriniz varsa Yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yani ben de gerçekten buna şaşırdım. Özellikle Instagram'da Umut Cihan Arslan hocamızla da bir yayın yapacağım. Orada da e, bu konuyu da ele alacağım. Instagram'dan da muhakkak ki takip edin arkadaşlar. Kullanıyorsanız Instagram'dan da takip edin. Instagram'da da çok aktifim. Günlük e, güncel şey, paylaşımlarımda oluyor. Hani moral bozmayın. Hakkıyla gerçekten e, çalışın. Belki bu değişiklikler bizim için iyi de olabilir. E, bunu göreceğiz arkadaşlar. İlk işte yapılan sınavlardan sonra her şey birazcık daha ortaya çıkacaktır. Umarım ÖSYM örnek sınav yayınlar. Çünkü hani burada soru tarzlarında değişim olabilir mi gibi bir e, olay da akla geliyor. Eski sistem, Y G S sistemi var, oraya dönülebilir gibi de bir izlenim geliyor. Veya her şey artık yeni nesil olsun, ki klasik anlamda hiçbir soru denk gelmesin gibi bir şey mi olabilir? Bunları ben size yakın zamanda paylaşacağım arkadaşlar. Biraz analizimi tamamlayayım. Ee, daha tam bu şekilde zihnimi toparlayamadım ama Y K S için çalışan arkadaşlar da özellikle hakkını vererek şu andan itibaren e, çalışsınlar. Yani konuyu tam öğrenin. E, klasik, e, eski nesil, yeni nesil her türlü soru tipini ufak ufak görmeye başlayın. Ben bu konuyla ilgili çok daha detaylı bir video çekeceğim. O videoyu muhakkak ki bekleyin arkadaşlar. Çünkü bu sefer de uçurumsal noktalara gitmeyin. Yani böyle gelecek diye farklı bir noktaya gitmeyin. Gideceğiniz bazı tehlikeler var. Onlara da ben özellikle değineceğim. O yüzden beklemede kalın arkadaşlar.